Uh, yeah, yeah. This the time I think I'll find a way. Uh, I told my mama I'll be on the way. Yeah, you probably.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün e, yepyeni bir duyuru videosu ile karşınızdayım. Bugün sizlere klan duyurusu yapacağım beyler, artık ne diyeyim yani. Şimdi ASILVATAN'ı satıyoruz beyler. Kalıcı klanın Asina bundan sonra. E, şöyle gösterelim hemen klanımızı. Sıramız yüz doksan dört, yüz doksan dört beyler. E, kazanması elli dokuz nokta birdir. Yani az kaldı, elli dokuz nokta iki olur yani. Kasılır yani beyler. İsterseniz kazanmaya kasın, isterseniz sıraya kasın yani. Alacak alanın şeyine kalmış artık. İster alsın direkt satsın. Yani orası beni ilgilendirmez beyler. Yani biliyorsunuz ismi duyulu bir klan yani. Şimdi benim kanalda yüz, yüz otuz tane video var mesela. yüz otuz yüz kırk tane videom var. Bunun yüz yirmi tanesi, yüz on beş tanesi zaten Asıl Vatan klanında geçiyor. Yani hep klanla ilgili duyurular yapmışımdır yani hep güzel şeyler olmuştur. Kötü bir tane videosunu bulamazsınız ka-, YouTube'da beyler. Ondan sonra, ee, ne diyeyim? Ha, fiş vardır. Fiş fotoğrafı vardır. O şerefsizlere, hilelere yaptığımızdır. Bir tane vardır. iki tane vardır yani. Beyler işte dediğim gibi yani en iyi fiyatı verene vereceğim beyler. Açıklama link, açıklama kısmında Facebook adresim bulunmakta beyler. Oradan ekleyip beni bana yani fiyat şeysini falan konuşabiliriz yani oradan özelden. Ciddi alıcılar yalnız yazsın bana. Şöyle beyler gördüğünüz gibi bu klan hakkında çok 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 baya baya bir çok haykırım atıldı beyler. Ben attım, başkası attı. Yani çok iyi hay şeyler falan atıldı yani, haykırmalar atıldı. Seri V S'ler falan yani mesela Ham Brothers falan dost klandır diyeyim yani, öyle diyeyim yani. Ee, öyle yani beyler, hiçbir kötü şeysi yoktur. İçinde küfür bile edilmemiştir. Emekliden <laughs> falan. Yani beyler dediğim gibi böyle yüz doksan dördüncü sırada Asıl Vatan klanımızı satıyoruz. Ciddi alıcılar, taleplerimizi bekliyoruz beyler. Evi arabası olsun falan. <laughs> Neyse uzatmadan beyler. Ee, dediğim gibi ciddi alıcılar mesaj atsın bana. Evet arkadaşlar, ee, bu Asıl Vatan klanını alana, alan kardeşimize artık Asıl Vatan sayfasını ve Asıl Vatan'ın özel introsunu veriyorum. Beyler intro özel yapımdır yani. Bu bunu izledikten sonra introyu da koyarım beyler. Orada iz-, izlersiniz bir introyu yani. Neyse hadi görüşürüz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Uh, yeah, yeah. This the time I think I'll find a way. Uh, I told my mama I'll be on the way. Yeah, you probably.